Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir video çekeceğiz. Tanıtım videosuyla. İlk önce şöyle süpürgeyle başlayalım. Şöyle tuşu basıyorum. Şimdi tanıtım videomda. Buyurun. İşte. Şunu çekeyim. İşte böyle süpürüyor arkadaşlar. Ben şuradakilerini de süpürelim. Bu işlemi sonra, tamam, bu işlemi sonra yaparız. Şimdi ütünün altında ışığı var. Size göstereyim. Şurada düğmesi var. İşte böyle arkadaşlar. Şunu bir çıkartmamız zaman alabilir. Bunu sonra göstereyim. Şimdi bunun ışığı görünür. İşte bunu da alalım ortaya. Suyumuzu dökelim. Bir sürü oyuncak geldi bana. Burada da düğmeler var ya arkadaşlar. Bu düğmeye basıyorsunuz. İşte. Tamam. Şimdi şuna geç. Durun. Ay. Merak etmeyin arkadaşlar. Bunu yapacağım. Ben. Size nasıl pıspısladığını size göstereyim. Durun. Bunu zaten görmüşsünüz. Şu altta bir düğmesi var. Dönmüyor ama oyuncak işte. Maalesef açamadım. Bunu sonraki videoda açarım. Arkadaşlar. Bunu sonraki videoda açarız. Şimdi bu suyu şöyle buna dökelim. Yani buna. Kapağınızda açık tutarsanız su sıçrıyor. Göstereyim.
O yüzden kapağını kapatıyorum. Ve çok ses yapıyor. Arkadaşlar. Bir de şurada poli paketlerimiz var. Onu sonraki videoda da göstereceğim. İşte video bitti. Bay bay arkadaşlar.